Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, sevilen oyuncumuz Gökberk Demirci'den harika bir fotoğraf gelmiş. Herkesin ise merak ettiği tek soru bu. Gökberk Demirci'nin yanındaki kız kim? Ve bu soru tüm sosyal medyayı çalkalandırdı ve Gökberk Demirci fanları, onu sevenler, herkes ayaklandı. Acaba bu kız kim diye sordular. Fakat henüz Gökberk Demirci'den bir açıklama gelmedi. Sabırsızlıkla Gökberk Demirci'den gelecek olan açıklamayı bekliyoruz. Gerçekten de biz de çok heyecanlıyız. Galiba bu kız onun sevgilisiymiş. Bazı haber sayfalarda öyle yazmışlar. Gerçeği öğrenince sizlerle paylaşacağız. Gökberk Demirci'nin tez bir zamanda sevgili bulması çok konuşuldu. Hoşçakalın.